Maksat muhabbet olsun mu?
Tabii ki.
Muhabbet olsun, neşe olsun.
Olsun.
Maksat muhabbet olsun.
Almanya sokaklarında Ramazan'ın izini sürüyoruz. Hava serin ama muhabbet sıcacık. Konumuz herkesin yüreğinde tatlı bir sızı bırakan eski Ramazanlar. İlk olarak Erzurumlu bir beyefendiyle iftar vaktinde cami avlusunda yankılanan ezanları, sofrada bekleyişin huzurunu konuşuyoruz.
Eski Ramazan ayları mı, şimdiki Ramazan ayları mı?
Ya tabii ki eski Ramazanlar. Yani eski Ramazanların iftar sofrasının, çoluk çocukların hepsinin bir ailece insanların bir arada olması, komşuluk ilişkilerinin çok iyi olması çok iyiydi. Ama şimdi bakıyorsun değişik tabii. Biraz insanlar değişmiş haliyle, e, ister istemez değişmiş tabii. Eski Ramazanlar haliyle daha iyiydi.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de Ben Erzurumluyum efendim.
Türkiye'den nereliyiz? Erzurumlu.
Evet.
Erzurum'da güzel Ramazan ayları geçer.
Mutlaka, mutlaka iftar sofrasının bütün ailelerin bir arada olması, o ezan sesinin insanın kulağına, beynin içine işlemesi haliyle insanı daha değişik yönlere saptırıyordu. Ama Almanya tabii değişik bir...
Burada daha buruk geçiyor tabii.
Mutlaka, mutlaka.
Yani Türkiye'de yaşayanlar biraz daha şanslı gibi geliyor bana.
Mutlaka.
Yani en azından ezan seslerimiz var.
İftar sofrasından sonra teravihlerde insanların bir an, aynı çatı altında buluşması haliyle daha güzeldi.
Çok teşekkür ediyorum.
Yaşamının büyük bir çoğunluğunu Almanya'da geçirmiş beyefendiyle eski Ramazanların samimiyetine değiniyoruz.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bir acele acele gidiyorsun. Nereye gidiyorsun?
Soğuk, Hava soğuk olduğu için istasyona gidip orada bir sıcak bir kahve içip trenden Witten'e inşaata gideceğim. Çünkü iki arabam burada. Hepsine gidiyorum.
Nerelisin?
Ben Eskişehirliyim.
Eskişehirli.
Eskişehir'den beri buradayım. beş yaşında geldim.
beş yaşına geldin.
elli dört senedir buradayım.
Peki size bir soru sorayım.
Buyurun efendim.
Eski Ramazan ayları mı, şimdiki Ramazan ayları mı?
Eski Ramazan ayları.
Peki neden eski Ramazan ayları?
Ba- zevkli oluyor, daha canlı oluyordu, daha parlak oluyordu, daha neşeli oluyordu.
Şimdi ne oldu?
Şimdi sessiz seda. Yani Bilmiyorum artık nereden kaynaklanıyor.
Neden böyle oldu?
Kaynak çok şişleri var da bilmiyorum artık. <laughs> Yani eskiden güzeldi, tadı tuzu vardı. Artık ne tadı kaldı ne tuzu kaldı yani eskiden. Aile vardı, bayram vardı, neşe vardı, muhabbet vardı. Şimdi ne aile var ne muhabbet, herkes kendi yolunda. Eskiden el ele vardı, birlik vardı, sevgi saygı vardı, aile kültürü vardı. Maalesef onlar bile yok oldu gitti.
Kalmadı.
Kalmadı.
Tamam, o kadar küsmüşüz, o kadar ayrılmışız.
Ay, evet.
Birlik beraberlik yok.
Evet, bizi
En azından biz muhabbet edelim de böyle bir şey olsun ya.
Aynen. Aynen aynen böyle. Neşeli kalalım.
Teşekkür ediyorum.
Sevgi saygılar, teşekkürler. Sizler sağ olun efendim.
Ve soğuk havaya rağmen dolaşmaya çıkan beyefendilerin de cevabı aynı. Eski Ramazanlar bir başkaydı.
Eski Ramazan ayları mı, şimdiki Ramazan ayları mı?
Ya eski Ramazanlar tabii ki güzeldi. Şöyle bir şey, e, o maneviyat vardı. Aile ortamında maneviyat var. Şimdi gençler biraz daha o konuda umursamazlık var. Dışarıda yemek yemek veya bir toplu yemek yemek onlar için ilgilendirmiyor. Şey yapmıyorlar, sahiplenmiyorlar eskisi gibi. O maneviyat yok şu anda.
Peki ne oldu da bu eski maneviyat gitti?
Ya bu dijital çağ mı diyelim, bu gençlerin biraz daha böyle e, bu Z kuşağı dediklerimiz daha farklı düşünüyor.
Ya aslında konu Z kuşağı değil yani. Şimdi normal insanlar da artık eskisi gibi Ramazan aylarını böyle dolu dolu yaşamıyorlar. Gerek Türkiye'de olsun, gerek Avrupa'da olsun. Hayır, Türkiye'de en azından ezan seslerimiz var. Orada bir heyecan var. Az da olsa bir heyecan var. Biz burada Avrupa'da tamamen heyecanı mı kaybettik? Ne yaptık yani? Buna ne sebep oldu?
Şimdi,
Şimdi Z kuşağına bağlamayalım. Ramazan ayları yılda bir defa geliyor.
Ama bu şeyle aile kavramlarına bağlı bir şey birazcık da. Aile de aile değişiyor. Bazı aileler bunu doya doya yaşıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, bir dört beş bir aile düşünün kardeşler olarak. Sırayla bunlar sürekli bir paslaşıyorlar. Diyorlar bu, bu bugün bizde, öbür gün bizde veya yakın kuzenler, akraba ya da iyi dostluk, komşuluk ilişkisi olanlar bunu sürekli yapıyor. Bu böyle bir şey var. İnsanlar var, yok değil. Ama bir kısım da var. Şöyle bir şey yapıyorlar. Tembellik, yani ben uğraşamam, on kişiye yemek hazırlayacağım da beş kişiye yemek hazırlayacağım da ya da atıyorum ben dışarıdan bir yemek söyleyeyim, lahmacun söyleyeyim, kolaya kaçıyorlar. Yani o şeyin o tadı almıyorlar aslında.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Maksat muhabbet olsun mu?
Bütün İslam aleminin Ramazanı kutlu olsun, hayırlı olsun. Güzel Ramazanlar, güzel insanlarla kutlanın inşallah beraber.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İdare ediyoruz.
Hava soğuk.
Bayağı.
Hadi ben işimden dolayı çıktım, böyle caddeye dolaşıyorum. Siz ne dolaşıyorsunuz?
Zaman geçirmek için.
Soğuk da olsa zaman geçireyim diyorsun.
Evet.
Neyin zamanını geçiriyoruz?
Gün geçsin diye.
Günlerin çabuk geçmesini o kadar mı arzuluyorsun?
Ee, şu an öyle.
Ki nereliyiz?
Zonguldak.
Zonguldak'ın neresindensiniz?
Devrek.
Simidin bol olduğu yer.
Olabilir, ben çok gitmiyorum Türkiye'ye.
O zaman sen abi buralı olmuşsun.
Olabilir.
Devrekli de demeyelim sana.
Ne diyelim?
Mein Land, Deutschland.
Üf, ya, kannst du sagen.
<laughs> Ya kardeşim sen, sen yine de her şeye rağmen devreyi unutma, Türkiye'yi unutma.
Hayır, unutmuyor zaten ya.
Peki bir şey soracağım. Eski Ramazan ayları mı, şimdiki Ramazan ayları mı?
E, tabii ki eskisi.
Neden?
Daha sosyaldı bence.
Daha mı iyiydi?
Tabii.
E peki ne oldu da böyle olduk? Birlik beraberlik bitti.
Onu demin de konuştuk biz arkadaşlar. Bitti gibi, evet ya.
Özellikle Avrupa'da öteleştik mi?
Ha- Hayır, Türkiye'de de böyle. Duyduğuma göre, bildiğime göre.
Yok, Türkiye yine de iyi yani. En azından bir heyecan var yani. Ezan seslerimiz var. İnsanların birbirine gidip gelme olayı daha bitmemiş yani var. Tamam, orada da bir sıkıntı var ama e, burası kadar değil. Burası tamamen sıkıntılı geçiyor. E, elhamdülillah Müslümanız.
Değil mi? Hızlı yaşam, hızlı hızlı yaşam demek istiyorum hani o yüzden.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Gurbette geçen Ramazan'dan dem vuruyoruz.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz inşallah.
Arkadaşa söyledik. Yani dedik hava soğuk, dolaşıyoruz.
Evet.
Tamam, biz işimizden dolayı dolaşıyoruz da siz.
Ya biz de tabii ki iş de var. Tabii ki dolaşmak da var. Biraz deşarj oluyorsun. Eski arkadaşları görüyorsun. Bugün cuma biliyorsunuz. Cuma namazına gittik. Sonra görmek istediğimiz, Allah razı olsun, görmek istediğimiz insanları gördük bir şekilde.
Ya Allah kabul etsin.
Onlarla beraber birer kahve içtik. Bunu bir rutin haline getirdik şimdi. Her cuma günü birkaç arkadaşla beraber kahvemizi içiyoruz.
Kahve içerken neyin muhabbetini yapıyoruz, neyin sohbetini yapıyoruz?
Sohbet ediyoruz. İşte muhabbet, muhabbetler biraz önce arkadaşa sorduğunuz gibi işte geç, gidişatımız ne olacak? İşte insanlar birbirine niye böyle bu kadar uzaklaştı? Tavırlar değişti. İşte bunlara konuştuk.
Kaç yıldan beridir Almanya'dasınız?
Ben on üç yaşından beri Almanya'dayım. yetmiş dokuz dokuzuncu ayda geldik.
Ya on üç yaşında buraya geldiniz.
Evet.
Ve çocukluğunuzda orada Ramazan aylarını falan geçirmiş oldunuz herhalde.
Tabii. Tabii ki. Biz her dönemi yaşadığımızı düşünüyorum ben yani. Türkiye'nin çok iyi günlerinde yaşadık. İşte çok klasik yaşantılarımız da oldu. Modern yaşantıya geçtiğimiz zamanı da çok iyi biliyoruz. İşte modern yaşantı biraz da insanları daha da fazla bireyselleştirdi, öteleştirdi. Birbirimize ihtiyaç veyahut da muhtaç olduğumuz dönemler biraz daha fazla azaldı. Yani bir yerde tabii ki bencillikler başladı.
İstanbul'un manevi ruhunu soluyarak Fatih Camii'nin huzurlu avlusunda Ramazan öncesi muhabbetimize başlıyoruz.
Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasıl?
Nerelisiniz?
Konya Beyşehir.
Ziyarete mi geldik buraya?
Evet.
Bu arada Ramazan ayımız da yaklaşmış oluyor.
Herkese Ramazan ayımızın da bereketli, hayırlı, uğurlu geçmesini diliyorum. Sağlıklı, mutlu, barış içinde, huzur içinde olsun istiyorum.
Evet. Bir heyecan var yani Ramazan ayımız yaklaşıyor diye.
Olmaz mı? Kesinlikle var.
Peki eski Ramazan aylarımız mı güzeldi, şimdi mi güzel?
Ya eskilerimiz daha güzel. <laughs>
Peki eskiler neden güzeldi?
Yani daha doğaldı. Bilmiyorum ya, biz o zaman yaşımız küçüktü, çocuktuk. Bize öyle güzel geliyordu. Belki şimdi de güzeldir ama bilmiyorum, bize o zaman daha güzel geliyordu. Daha her şeyin tadı var geliyordu. Bilmiyorum ama şimdi de güzeldir ya.
Doğru mu?
Yani yaşayana her zaman güzel aslında.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Orası.
Ramazan öncesi Fatih Camii avlusunda bol bol eski Ramazanları yad edip gurbetteki dostlara içten selamlarımızı yolluyoruz.
Eski Ramazan aylarımız mı güzeldi, şimdiki Ramazan aylarımız mı güzel?
Eskiler daha güzel.
Peki arasındaki fark ne?
Aradaki fark şimdi bakarsan gençler yani bu durumda pek hoşuma gitmiyor yani. Hepsi telefonla şeyle böyle şey diyor.
Teknoloji mi bozdu Ramazan ayında?
Evet, evet.
Evimizde yabancı olduk.
Evet, yabancı olduk. Kendi <laughs> çocuklarımızı eğitemiyoruz. Ondan dolayı yani Allah sonumuzu hayırlı etsin ama bu gidiş iyi değil yani.
Avrupa'daki kardeşlerine neler söylemek istersin?
Hepsi saygı, selamlar, huzur versin Allah. Sıhhat versin. Onları istiyoruz. Başka daha ne istiyoruz?
Eski Ramazan ayları mı, şimdiki Ramazan ayları mı?
Eski Ramazan ayları.
Niye eski?
Vallahi ne bileyim, öyle daha bir değişik, tadı değişik oluyordu, insanları değişik oluyordu. Şimdi kimse kimseyi tanımıyor. Hele de bu koronadan sonra daha değişiklik oldu.
Kimse kimseye gelmez oldu.
Evet, gelmez oldu.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.